Sayın Vekilim, Sayın Başkan Vekilim, Sayın Protokol, kıymetli katılımcılar, hepinizi şahsım ve Şanlıurfa Kadın Girişimciler Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. TOBB Şanlıurfa Kadın Girişimciler Kurulu olarak doğduğumuz topraklara olan inancımızla çalışmak, üretmek ve üreten kadının yanında olmak her zaman birincil önceliğimiz oldu. Yükselen her medeniyetin, güçlenen her toplumun omurgasını kadınlar oluşturmaktadır. İlk tohumun ekildiği, ilk tarımın yapıldığı topraklar bu topraklardır. Değişen ve gelişen dünyanın kadının gücüne her zamankinden çok ihtiyaç duyduğu bu yüzyılda e-ticaret üreticilere dünyanın her yerine ulaşabilecekleri bir kapı açmaktadır.
Yaklaşık 2 hafta önce Eskişehir AB Bilgi Merkezimizin öncülüğünde Eskişehir'de bir araya gelmiştik. Eskişehir'de başlayan işbirliğimizin burada devam etmesinin mutluluğunu yaşıyoruz. Umuyorum ki bu atılan adımlar Eskişehir, Şanlıurfa, Trabzon'daki kadın girişimci sayısını artırmak için katkı sağlayacaktır. Kıymetli başkanlar, değerli konuklar, tüm dünyada teknolojik gelişmeler şüphesiz ki ticareti doğrudan etkiliyor. Bugün dünyanın hiç bilmediğimiz bir ülkesinden veya şehrinden artık kolaylıkla alışveriş yapabiliyoruz. İşte bu noktada dijital dönüşüm ve e-ticaretin önemini her geçen gün artıyor. 2023'ün sonunda dünyadaki e-ticaret hacminin 7 trilyon dolara çıkması bekleniyor. Türkiye'de ise geçtiğimiz yıl e-ticaret hacmi 800 milyar TL'ye ulaştı. Hal böyleyken kadın girişimcilerimiz için de e-ticaretin ve dolayısıyla dijital dönüşümün kaçınılmaz olduğunu görüyoruz. İşte bu noktada kadın girişimcilerimizin e-ticarete hazırlanması için bu eğitimlerin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Bugün burada gerçekleşecek olan etkinliğin bu amaca hizmet edeceğine yürekten inanıyorum. Edineceğimiz tecrübelerin, öğreneceğimiz her yeni bilginin kadın girişimciliğinin gelişmesine faydalı olacağına yürekten inanıyorum.
Farklı coğrafyanın üç ayrı şehrinin bir araya geldiği, sektörel işbirliklerinin yapılıp sosyokültürel bağların kurulacağı bu toplantılar girişimci kadınlar arasında mutlaka kolektif bir süreci de başlatacaktır. 2007 yılında kurulan Türkiye Odalar Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu'nun da çalışma prensiplerini kapsayan bu etkinlik Şüphesiz ki toplum nezdinde büyük bir özveriyle yürüttüğümüz görevlerimize de katkı sağlayacaktır.
Bir önceki dönem değil, ondan önceki dönem, isim de veriyorum. Bakanımızın olduğu bir dönemde yine AB merkezimiz bir proje hazırlamıştı arkadaşlar. Projenin ismi Avrupa Birliği'nin desteklediği bir proje ama nedir biliyor musunuz? Nalbancılığın geliştirilmesi. Evet, bu şehirde nalbancılığın geliştirilmesini biz yaptık. Bugün bakıyoruz, dijitalleşmeyi konuşuyoruz. Bir hocamızın bir sohbetinde bir gün çok güzel bir sözü hoşuma gitti. Zamanın ruhunu yakalamak diye. Evet, eğer biz zamana göre hareket etmesek emin olun hiçbir şekilde biz başarı elde edemeyiz. Zamanın ruhunu yakalamış bir Kadın Girişimciler Kurulu, Kadın Girişimciler Kurulu'nu temsilen bir milletvekili, aynı zamanda bu koltuklardan çıkmış bir meclis üyesi. Yani hep örneği kendinden veriyorum ki geldiğimiz noktayı bugün hepinizi tebrik ediyorum. Burada biraz önce de yukarıda makam odasında konuşurken etkileşimle dedim ki çağlar kapanmış. Evet, Eskişehir Ticaret Odası, Trabzon, ben söyleyeyim, dışarıdan bir sürü akademisyen ve biz bu şehirde dijitalleşmeyi konuşuyoruz. Çok önemli ve çok değerli. Kıymetli hanımefendiler, bugün bu çatı altında biz bunu konuşuyorsak emin olun. Bizi geçtik ama bu şehir için siz hakikaten bir şeyler yapacaksınız ve buna inanıyoruz.
Eskişehir, Şanlıurfa ve Trabzon Ticaret ve Sanayi Odaları ve Avrupa Birliği merkezleri tarafından İl Kadın Girişimciler Kurulları desteğiyle organize edilen programımızın 3 ilimiz için de hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli dostlar, ülke tarihine bakıldığında kadınların bugünkü Türkiye başarısının mimarisinde önemli rol aldığı görülmekte. Kadınlarımız her zaman medeniyetlerin ve kalkınmanın ana karakteri olmuştur. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış şanlı şehrimizde de kadınlarımızın merkez ve yereldeki rolü oldukça büyüktür. Güçlü kadınlar güçlü toplumları oluşturuyor. Kadınlarımız bir ana olarak gelecek nesilleri büyütmekle kalmıyor, aynı zamanda toprakta mahsulü büyütüyor, ofisinde projeler üretiyor, icra ettikleri mesleklerinde başarılı çalışmalarla ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarıyor. Kadının bir alanda değil, her konuda eşit şartlarda var olabildiği toplumlar her zaman güçlü toplumlar olmuştur.
Sayın Vekilim, Şanlıurfa'dasınız. TOBB Kadın Girişimciler Buluşması'nın açılış konuşmasını gerçekleştirdiniz. Daha önce Eskişehir'de yaptınız. Bugün Urfa'da ev sahibi olarak bulunuyorsunuz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, öncelikle ben burada oluşunuzdan dolayı size teşekkür ediyorum. Bugün Kadın Girişimciler Buluşması'nın ikincisini Şanlıurfa'da gerçekleştiriyoruz. Şanlıurfa, Trabzon ve Eskişehir illeri arasında kadın girişimcilerin işbirliklerini arttırması, birlikte neler yapılabileceğinin konuşulduğu ve dijitalleşme ile ilgili birçok etkinlik olacak bu programda. Biz Trabzon'u geçtiğimiz yıllarda 2018 yılında kardeş şehir olarak seçmiştik. İlkini orada başlattık. Daha sonra Eskişehir ilini dahil ettik. Türkiye'nin dört bir yanından illerle ve oradaki girişimcilerle buluşturuyoruz kadın girişimcilerimizi. Bugün de Şanlıurfa'da ikincisini gerçekleştiriyoruz. Hedef kadın girişimciler arasındaki diyaloğu arttırmak, işbirliğini arttırmak ve bunu dijitalleşen dünyada da e-ticaret anlamında neler yapılabilir, kadınlara nasıl destek verebiliriz, nasıl daha çok ticareti geliştirebiliriz? Bu minvalde çalışmalarımız var. Ben bu çalışmanın, bu programın Şanlıurfa'ya ve Şanlıurfa'daki kadın girişimcilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliğinde gerçekleşiyor. Şanlıurfa Ticaret Sanayi Odası'na da Yönetim Kurulu Başkanı'na ve yönetimine AB Bilgi Merkezleri ile birlikte yapılan bir program bu. Avrupa Birliği Ofisi'ndeki çalışma arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki adımı Trabzon'da olacak bu çalışmanın. Ben de Şanlıurfa Ticaret Sanayi Odası'nın 2013 yılında seçilen ilk kadın meclis üyesi ve yönetim kurulu üyesi olarak ve Kadın Girişimciler Kurulu'nun, Türkiye Odalar Borsa Birliği Kadın Girişimciler Kurulu'nun kurucu üyesi, Genel Başkan Yardımcısı olarak, bunun yanı sıra Şanlıurfa Milletvekili olarak bu projeyi destekliyorum ve bu çalışmalarda her daim Urfa'daki girişimci kadınlarımızın, kız kardeşlerimizin yanında da olacağıma, Şanlıurfa'da girişimciliğin artması hususunda yapılabilecek bütün çalışmalara da destek vereceğimi ifade etmek istiyorum. Bugün de bu arkadaşlarımızla birlikte olmaktan mutluyum. Hem Eskişehir hem Trabzon kadın girişimcileriyle Urfa'daki kadın girişimcileri buluşturduk. Ben teşekkür ediyorum size.
Özellikle genç kadın girişimcilerin size çok yoğun bir ilgisi var. Bu konuda duygu düşünceleriniz neler?
Şöyle, içlerinden çıkan bir kardeşleri olarak bugün Şanlıurfa'yı mecliste temsil eden bir kız kardeşleriyim. Dolayısıyla Şanlıurfa'nın ilk kadın girişimcisi olma hesabıyla de elimden geldiğince hep kadın girişimciliğinin niteliğinin arttırılması ve kadın girişimci sayısının arttırılması hususunda çalışmalar yaptık. Kız kardeşlerimiz bize güveniyor.
Teveccüh ediyorlar. Biz de inşallah hem Şanlıurfa'nın, Şanlıurfalıların ve Şanlıurfa'daki kadınların her daim yanında olacağım ve onların emrinde olacağımı ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Başkanım, Urfa'ya hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ben Zuhal Akyüzlü. Of Ticaret Odası Meclis Başkanı, Trabzon Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı ve Odalar Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Üst Kurul üyesiyim, kurucu üyeyim.
TOBB'un düzenlemiş olduğu Kadın Girişimciler Buluşması ilki Eskişehir'de gerçekleşti. Bugün Şanlıurfa'dayız ve üçüncüsü de Trabzon'da olacak. Bu buluşmalara ilişkin duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bu çalışmaların kadınlar adına önemli, kadın girişimciler adına önemli adımlar noktasında destek olacağını düşünüyorum ben. Şöyle ki üç farklı şehir, farklı coğrafyalar, farklı farklı sosyo-kültürel değerler, farklı girişim alanları, sektörlerin bazıları ortak olabilse de ama bütün bu çalışmaların sonucunda bir kolektif çalışma ortaya çıkacak, bir sosyal bir birliktelik olacak, ekonomik anlamda bir kolektif olduğu için katma değer katacak ülkemize ve kadınların birbirinin gelişmesi, ülkede bir değer olarak daha da ilerleme noktasında birbirimize destek olacağımıza inanıyorum.
Urfalılara mesajınız, Urfalı kadın girişimcilere mesajınız neler?
Urfalı biz bu kadim şehri çok sevdik. Urfalı kadınlara, tüm kadınlara aslında çok değer veriyoruz. Urfalı kadınları da çok seviyoruz. Benim bu 5. gelişim Urfa'ya. Kopamıyorum Urfa'dan. Ben bu kadim şehirde güzel bir yaşam diliyorum. Umarım her istediği şekilde hepsi ekonomik, kültürel, sosyal anlamda güçlü bir şekilde yaşarlar. Mutlu değerlerle beraber ailelerine de bu değerleri yansıtırlar.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ben teşekkür ediyorum.
Sizi bir tanıyarak başlayabilir miyiz?
Tabii Elif Gürkaynak, TOBB Eskişehir İl Kadın Girişimciler Kurulu Başkanıyım. Şehrinizde olmaktan da büyük mutluluk duyuyoruz.
Başkanım, TOBB Kadın Girişimciler Buluşması Eskişehir ev sahipliği yaptı. Bugün Şanlıurfa'dasınız ve daha sonra Trabzon'da olacaksınız. Bu buluşmalara ilişkin duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Eskişehir'de 2 hafta önce başlattığımız projenin burada devam etmesinin aslında mutluluğunu yaşıyoruz. Çünkü 3 farklı ilin, aslında 3 farklı kültürün aslında hiç farklı olmadığı bir noktada bizi buluşturdu bu proje. Hem Kurullar arası işbirliklerimiz gelişti. Hem ticaretimiz birlikte gelişecek. Çünkü hemen hemen her sektörde kadın var, her ilde var. Tabii birbirimizden artık dostluğumuz başladı. Bundan sonrasında devamında ticaretimiz de gelecek, işbirliklerimiz gelecek. Belki daha büyük projelerde bir araya geleceğiz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Biz de çok heyecanlıyız. Hem Urfa'ya ilk defa gelmiş olmamızdan da kaynaklı. Önümüzdeki hafta inşallah Trabzon'da olacağız. Çok keyifli geçiyor projemiz. İnşallah bunun bir çıktısı olarak belki bir daha büyüğünü ileriki yıllarda tekrar daha büyük bir projede taçlandırmayı diliyoruz.
Ben de bunu soracaktım. Bu kadın girişimciler TOBB'un, Kadın Girişimciler Kurulu'na örnek bir toplantı olacak mı ya da buluşma Türkiye çapına yayılacak mı?
Temennimiz o yönde. İnşallah 81 ilimizde de böyle etkileşimler olsun. Biz bunu ilk 3 il olarak başlattık. Keyifliyiz. İnşallah çoğalarak, böyle artarak devam etmesini de temenni
Başkanım, son olarak Urfalılara, Urfalı girişimci iş kadınlarına mesajınız.
Cesaretli olsunlar, risk alsınlar. Burada girişimci kadınların sayısının çok olduğunu görmek bizi çok mutlu etti. Şanlıurfa'da hem kadın, ilk milletvekilimiz herhalde. TOBB Kadın Girişimciler Kurulu bizim de çok gurur duyduğumuz başkanlarımızdan inşallah Cevahir Asuman Yazmacı gibi iş kadınlarının bu şehirde daha da artmasını diliyorum.
Başkanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Şanlıurfa Kadın Girişimciler Kurulu Başkan Yardımcısı Hatice Kübra İlhan.
Bugün TOBB Kadın Girişimciler Kurulu buluşmalarına ev sahipliği yapıyorsunuz. İlk Eskişehir'de gerçekleştirildi. Bu konudaki duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Bu programımız aslında dijital dönüşüm ve e-ticaret perspektifinde gerçekleşecek üç ayaklı bir program. İlkini Eskişehir'de gerçekleştirdik. İkincisini biz Urfa'da ev sahipliği yapıyoruz. Bunun üçüncüsü de Trabzon'da olacak. Burada amacımız girişimci kadınların e-ticaret ve dijital dönüşüm perspektifinde kendi yerelde ürettikleri ürünlerini nasıl dünyaya açabilecekleri, bu konuda daha önce tecrübe sahibi olanların yaptıkları ve izledikleri yollarla alakalı bilgi almaları ve aslında bu Türkiye'nin farklı yerlerindeki girişimciler ve kadın kurullarının bir sinerji oluşturarak beraber iş ve işbirliği kültürünü arttırmak temel hedefimiz.
Bu buluşmalar TOBB genelinde, özelinde Türkiye'ye yayılacak mı? Böyle bir öngörünüz var mı?
Bizim aslında hedeflediğimiz buydu. İlk olarak 2019 yılında Trabzon'la kardeş protokol imzalayarak biz bunu başlattık. Amacımız Türkiye'nin diğer yerlerindeki illere de yayılarak beraber iş yapma kültürünü arttırmaktı. Eskişehir de dahil oldu programımıza ve daha fazla yayılmasını hedefliyoruz.